Arkadaşlar. Dur. Evet. Merhaba arkadaşlar. YouTube macerası kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle arkadaş bardağı oynayacağız. Hazırsanız başlayalım. Hazır mıdır Ahmet?
Evet.
Tamam. Evet. Bir şeyler oluyor. Aa, ekranmış. Tamam, başlıyoruz.
Şimdi sen aklından bir şey tutuyorsun. Ben de onun ne olduğunu 20 soruda biliyorum.
Abi ben tutuyorum.
Ama bak, bu kelime herkesin bildiği bir şey olsun ha.
Tamam. Sen de sen mi kamera tutacaksın?
Böyle kimsenin bilmediği özel bir isim ya da bir şehir olmasın. Tamam. Hadi başlayalım.
Tamam. Ahmet ne tutsak?
Arada tutar mı?
Araba dün birdi ya, olmasın. Arabayı tutmayalım. Çok bilmişti. Şaka yaptım, araba tutalım Ahmet.
Tamam.
Bizim Ahmet bekletici birisi. Bakıyoruz. Araba. Bakın. Ahmet'in oyuncak arabası. Tamam, onu tuttuk. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi? Arabayı elimizde nasıl tutarım Ahmet?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha.
Hayır.
Sen rahat ol, ben beklerim.
Evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey? Mutfakta araba olur mu?
Bildim galiba.
Hayır. Büyüklük olarak mikrofon dur bekleyin bir okuyayım.
Dur bakayım, biraz konsantre olmam lazım. Dur bakayım bir düşüneyim.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Daldım gittim ben ya. Ne diyorduk?
Evet. Genellikle dört köşe yok. Bu şeyin içine bir şey konulur mu? Yani bagajı var, ona koyulur.
Vallahi senin kafada bir enteresan.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Bu.
Ahmet zaten gösterdik ya arabaları.
Ya sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse, konuyu dağıtmayalım.
Ahmet o zaman bak bir tane video yaparız. Tüm arabaları da seyircilere göstereceğiz, tamam mı?
Tamam.
Kırılmadan kat... Hayır. Bu şey genellikle metalden yapılır. Evet. Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır? Evet. Ortalama bir otomobil... Hayır. Otomobil kendinden daha büyük olamaz. Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Ya sen hala benim
Yuvarlak mı? Hayır. Çalışma masasında bulunabilir mi bu şey?
Sen düşün düşün. Otur otur. Ha. Sen rahat ol, ben beklerim.
Yok, tabii ki bulunamaz. Şaka yapıyordum. Bekle bekle.
Abi beni de göster.
İnsan taşımak için kullanılır mı bu şey?
Bildim galiba. Den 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 den
Ben
Yani
den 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 den.
aradım ya arada.
Heyecan müziği yaptım.
kullanabiliriz.
Biraz gergin.
O yüzden evet. Hareket eder mi bu şey? Ortalama bir oturma odasından bulunabilir. Hayır.
Şimdi sorulara verdiğim cevapları düşünüyorum, özümsüyorum ve bak bakalım doğru bilmiş miyim?
Bakalım ne diyecek Ahmet? Otomobil. El fena, akıllı araba. Bir de Ahmet.
Bildim bildim, yaşasın. <laughs> Hey işte bana boşuna akıllı çay bardağı dememişler. Şş, bir oyuna daha var mısın?
Yo, bence biz burada video bitirelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay Ahmet de. Bay bay de bakalım.
Bye bye.